MasterChef şampiyonu belli oldu. Serhat mı, Barbaros mu? MasterChef Türkiye finali kim kazandı? Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniyenizi ayırıp aşağıdan abone olup, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi detaylara geçelim. MasterChef Türkiye final heyecanı son buldu. Yarışmada Serhat ve Barbaros son ikiye kaldı ve kendilerini temsil eden üç yemek ile birinci olmak için yarıştı. Cumartesi ve pazar günü gerçekleşen final oyunları sonunda MasterChef şampiyonu belli oldu. İmza yemeği ile kazanan isim de netleşti. Ve şampiyon Serhat oldu. Mehmet, Somer ve Danilo şefler, finali kendilerini temsil eden tabaklarla noktalamalarını istedi. Böylelikle kendi istedikleri ve yaratıcılıklarını kullanabildikleri başlangıç, ana yemek ve tatlıdan oluşan menü ile on puan üzerinden değerlendirdiler. Serhat'ı biz de Gündeme Dair haber kanalı olarak tebrik ediyoruz. Videomuz burada sona erdi. Gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğiz. Gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.